Bölüm iki. Kazım'ın sünneti. Abi bay bay, abi bay bay. Ne yap ne yapacaklar abi bana? Bir şey yapmayacaklar, hemen olacak. Tamam hadi. E, ben de geleyim. Ben de gelebilir miyim? Maalesef ki yetişkinleri alamıyoruz. Ben yetişkin değilim. Evet öylesin. Acaba kardeşime ne yapacaklar ya? Kazım iyi misin? Ne yapıyorlar? Ne oluyor? Abi yatıyorum. Çok iyiymiş. Evet Kazımcığım. Şimdi e, ilk önce sana PlayStation kurması için bir arkadaşlar getirdim. Onları hemen yapacağım. Arkadaşların adı sahne arkası. Evet Kazımcığım. Şimdi başlayabiliriz. Neyse ya ben PlayStation oynuyorum. Tip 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 tip. <laughs> Çok iyiymiş. G T A beş var mı? Tabii ki de. Tip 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 tip. <laughs> Oo. Hapishaneden kaçacağım. Bitti. Mod falan yükleyebiliyor muyuz? Tabii ki de. Pip. <laughs> Tamam oluyor. Şimdi hazırsan başlayalım. Hazırım hazırım. Hazırım hazırım. Hazırım. Derin bir nefes al. Bir, iki, üç. Abi! Tamam. Biraz bekle. Abi! Abi! Ne ne ne? Of nerede kaldılar bunlar ya? Abi! Abi! Ne oldu? Geliyorum. Bekle. Bekle geliyorum. Kardeşim. İyi misin? Geliyorum. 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 Bekle. Kardeşim geliyorum. Bir miktar ömür geçecek oraya gidene kadar ama neyse. Ah, ah, geldim kardeşim geldim geldim. Tamam tamam iyi misin iyi misin? Evet bitti. Bitti mi? Ne var ya? Abi yanıma al beni. Maalesef ki alamaz. Neden? Çünkü burada birkaç gün beklemek zorundasın. Birkaç gün mü? Sen sen de birkaç gün hastanede beklemek ister misin? Nasıl yani? Bunun gibi. Aa! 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 Ne gibi? Bunun gibi. E, bayıldı. Kaldırın şunu. Adamı kaldırın. Adam niye kaldırmıyorsunuz adamı? Adamı kaldırın. Kaldırın adamı. Ben adamı kaldırıyorum, bekleyin. Bir dakika. Kaldırmak, kaldırmak, kaldırmak.
Eh, tamam ben onu kaldırıyorum. Ah! Hayır, kolum acıdı. Ama neyse. Adamı kaldırın, adamı, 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 adamı. Ben kaldırıyorum, kaldırıyorum, kaldırıyorum. Gelin, gelin, gelin. Burası neresi? Hastane değil mi burası? Kaldır, kaldır, kaldır. Adamı kaldır, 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 kaldır. Kaldır, kaldır, adamı kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır adamı, kaldır, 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 kaldır. Adam bayıldı. Kaldırın. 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 Hayır. Olamaz. Ha? Birkaç gün sonra. Yetişebildik mi? İyi misiniz? Bir şey yapabilir miyiz sizin için? Yaptınız zaten, ne yapacaksınız? Bir şey yapmayın. Bırakın beni ya. Tek durmak istiyorum. Lütfen sizin için bir şey yapalım. Bir şey yapabilir miyiz? Ah! Lütfen sizin için bir şey yapabilirim. Bir şey yapabilir miyiz? Bir şey yapabilir miyiz? Bir şey! Bir şey yapabilir miyiz? Bir şey yapabilir miyiz? Bir şey yapabilir miyiz? Bir şey yapabilir miyiz? Bir şey, bir şey yapabilir miyiz? Bir, bir şey, bir, bir şey, bir şey, bir şey, bir, bir şey. Ee, tek istediğim şey birazcık huzur ya. Terk eder misiniz burayı? Maalesef ki edemeyiz. Biz gizli ajanlarız. Gizli ajanlar asla ama asla odaları terk etmez. Gizli ajanlar hiçbir şey yapamaz. Ben